Esselamu Aleyküm. Bu videoda WhatsApp'la ilgili bir özellik göstereceğim. Bu özellik öyle herkesin işine yarayacağını düşünmüyorum ama bazı durumlarda kullanılabilecek bir özellik. WhatsApp'ta hepimizin bir kullanıcı adı var. Bunu WhatsApp'a girip sağ üstteki 3 noktaya tıklayıp ayarlara tıkladığımızda buradan görebiliyoruz. Bu ismi değiştirmek istediğimizde tıklayıp değiştirebiliyoruz. Ancak burada isim yazmasın, benim WhatsApp'ımda ismim yazmasın diyorsak tıklıyoruz. Burada ismimizin yazdığı kısma tıkladığımızda ismimizi istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Ancak hali hazırda burayı boş bırakma imkanımız yok. Birkaç tane boşluk bırakıp kaydet dediğimizde ad boş kalamaz şeklinde bir uyarı geliyor. En azından buraya bir nokta koyup o şekilde kaydedebiliyoruz. Şimdi benim göstereceğim yöntemde videomun açıklamalar kısmında bir Word belgesi vereceğim. Ayrıca açıklamalar kısmına da yazacağım. İsterseniz bilgisayardan girdiyseniz açıklamalar kısmından kopyala yapıp alabilirsiniz. Ya da videomun açıklamalar kısmındaki Word belgesini indirip bunun içerisinden kopyala yapabilirsiniz. Word belgesini indirdiğinizde bu şekilde Word belgesi çıkacak. Bunu açmak için yine Word uygulamasını kullanabilirsiniz. Burada tırnak işareti içerisinde bir kod var. Görünmüyor. Bu kodu şöyle tırnak işaretlerini almadan seçip kopyala yapıyoruz. Sonrasında buradan çıkıp WhatsApp'a girip adınızı girin kısmından yapıştır deyip kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi WhatsApp profil ismimizi boş şekilde kaydedebiliyoruz. Bunu normal şekilde boş bırakamıyoruz ancak videomun açıklamalar kısmında vermiş olduğum koddan bu kısmı boş bırakabiliyoruz. Tercih meselesidir. Herkesin tercih edeceği bir şey olmayabilir ancak böyle bir bilgiyi paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.